Haydi buyurun. Primer biliyer siroz, intrahepatik safra yollarının hasarıyla giden muhtemelen otoimmün tetikleyicili bir hastadır. Genellikle kadınlarda, genellikle orta yaş grubunda görülür. Kadınlarda olduğunu varsayarsanız, otoimmün patogenezi olduğunu gözetirseniz bu hastalar beraberinde başka kolajen doku hastalıkları, başka otoimmün hastalıklarla birliktelik gösterebilirler. Primer biliyer sirozda en önemli, en sık semptom kaşıntı ve sarılıktır. Biliyer ağaç hasarlanıyor, öyleyse bu hastalarda kaşıntı ve sarılık beklenir. Deri hiperpigmentasyonu safranın birikimine bağlı olarak, cilde birikimine bağlı olarak gözlenebilir. Yağ metabolizması, biliyer sistem, safra akışının bozulmasıyla etkilenebilir. Yağ metabolizması etkilenince ksantelezma ve ksantomlar görülebilir. İlerleyen süreçte siroz gelişince portal hipertansiyon bulguları ve safra yapımının giderek bozulmasıyla malabsorpsiyon bulguları izlenebilir. Primer biliyer sirozda laboratuvarda biliyer sistem hasarlandığına göre alkalen fosfataz GGT belirgin olarak artar. En önemli markerımız bilirubin ciddi biçimde artış gösterir ve tedavide takip için kullanırız. Eğer tedavi yanıt vermiyorsa hastanın bilirubin değerleri düşmeyecektir. O yüzden prognoz için anlamlı.